Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Yine sosyallikte oyuncu önerileri ve maç tahminleri videomuzdan sonra şimdi de kadro önerisi videomuzda bir kez daha <laughs> birlikteyiz. 13. haftayı geride bıraktık. Şimdi 14. haftanın kadrosunu yapacağız. İlk başta her zaman yaptığımız gibi 13. hafta kurduğumuz kadronun aldığı puanlara başlayalım. Kalede Livakovic 4 puan aldı. Savunmada Dubois 9, Yehezkel Antalyaspor'dan 7, Fenerbahçe'den Ferdi 5, Galatasaray'dan Abdülkerim 0 puan aldı. Orta sahada Hatayspor'dan Lamkel Z 4, Antalyaspor'dan Larsson 4, Fenerbahçe'den Szymański 7 ve Galatasaray'dan Zaha 14 puan aldı. İleride Antalyaspor'dan Buksa 4, Galatasaray'dan Icardi kaptanımız 16 puan aldı. En yüksek puanı da o aldı zaten. Yedekler Galatasaray'dan Muslera 10, Samsunspor'dan Van Drongelen 2, Başakşehir'den Serdar Gürler 3 ve Fenerbahçe'den Edin Dzeko 5 puan aldı. Kaleciden 10, defanstan 23, orta sahadan 29, forvetten 37 puan aldık. 10 puan da güncelleme dediğimizde toplam aldığımız puan 109 puan olarak göründü. Evet, geçelim bu haftanın oyuncu önerilerine. Öncelik her zaman gibi kale ve savunmada. Kalede Fenerbahçe'den Livakovic'i aldık. Fenerbahçe'nin kendi sahasından Sivas karşısında gol yemeyeceğini düşünüyoruz. O yüzden Livakovic'e şans verdik. Savunmada ilk oyuncumuz gene Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu. Djiku da buraya yazılabilir ama ben Ferdi'den yana kullandım tercihimi. Djiku oynayıp oynamayacağı belli değil çünkü. İkinci savunmacımız Drasevic Karagümrük'ten. Çekerin de buraya yazılabilirdi. Ama Drasevic biraz daha böyle duran toplarda ileri çıkmayı seviyor. Karagümrük kendi sahasında İstanbulspor'la oynuyor. Bunu da belirtelim. Üçüncü oyuncumuz Galatasaray'dan Sacha Boey. Galatasaray deplasmanda Pendikspor'la oynayacak ama ben Galatasaray'ın çok da gol yiyeceğini düşünmüyorum. O yüzden Sacha Boey'a kadromuzda yer verdik. Hazır ekran buradayken bu haftaki teknik direktör önerimizde Alparslan Erdem, Karagümrük'ün teknik direktörü. Geçelim orta sahaya. İlk oyuncumuz Trabzonspor'dan Bakasetas. Kendisi aslında Kayserispor'a karşı oynayacak Trabzonspor. Bakasetas da bu hafta gole yakın isimlerden biri olabilir. İsteyen Trezeguet'i yazabilir ki Trezeguet Sivas maçında skora bayağı katkı yaptığı bir gol bir asistle. İkinci orta sahamız Dele Bashiru Hatayspor'da. Hatayspor'un bu hafta kendi sahasında gol atacağını, bayağı gollü geçeceğini düşünüyorum maçın. O yüzden Dele Bashiru'ya şans verdim. Üçüncü sırada Szymański var. Szymański de Fenerbahçe'de hücum hattında bir şeyler yapmaya çalışan tek isim belki. Evet, bu hafta iki golü Tadic attı ama Tadic maçta yoktu. Szymański her pozisyonda vardı. O yüzden Szymański'nin bu hafta gene ben skora katkı yapacağını düşünüyorum pazartesi günü. Dördüncü oyuncumuz Galatasaray'dan Zaha. Son zamanlarda çok formda, bayağı gole katkı yapıyor. O yüzden Zaha'nın da mutlaka kadrolarda yer alması lazım.
Geçtik forvet hattına. İlk oyuncumuz Adana Demirspor'dan Niang. Adana Demirspor'un bu hafta kendi sahasında galip geleceğini düşünüyorum. O yüzden Niang'a şans verdik. Niang da gol bulacaktır. İkinci oyuncumuz Onuachu ki Trabzonspor'un forveti atmaya devam ediyor. Mutlaka kadrolarda yer bulmalı Onuachu. Enteresan bir oyuncu hakikaten. Üçüncü oyuncumuz Edin Dzeko Fenerbahçe'de. Bu hafta da Edin Dzeko gol bulacaktır diye düşünüyorum. O da 3 haftadır suskun. Bu hafta kendisi aslında Fenerbahçe Sivas'la oynayacak. Tekrar edeyim. O yüzden Dzeko'nun da gol bulacağını düşünüyorum. Ki Dzeko'yu da bu haftaki kaptanımız yaptık. Gelelim yedeklere ve genel 11'e. Yedek kalecimiz Galatasaray'dan Muslera. Galatasaray'ın dediğim gibi Pendik'ten gol yiyeceğini düşünmüyorum. Yedek savunmamız Denswil Trabzonspor'dan. Denswil de Trabzonspor gol yer Kayseri'den ama Denswil de golü atmayı, ileri çıkmayı seviyor. O yüzden kadroda Denswil'e de şans verdik burada. Orta sahada Belhanda var. Onda da bir ölü toprağı var. Artık bu hafta o ölü toprağını atacaktır diye düşünüyorum Adana Demirspor'da. O yüzden Belhanda'ya da şans verdik. Ve hücum hattında Mauro Icardi Galatasaray'dan bu hafta gene bir gol attı, 2 asist yaptı. Tekrardan o şaşalı günlerine diyeyim, birkaç hafta ara verdikten sonra tekrar geri döndü diyebiliriz. Bu hafta da Manchester maçı tabii ki önemli Galatasaray'ın ama Manchester maçının skoru ne olursa olsun kazansa moraliyle, kaybetse lige asılmasıyla Galatasaray'da rahat bir galibiyet alacaktır. Icardi de Galatasaray'daki en büyük koz diyebiliriz. Evet. Kadro önerimiz bu şekildeydi. Yine iddialı bir kadro kurduk diyebiliriz. Özellikle Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'un oyuncular biraz ağırlıkta. Milli maç arasından sonra tekrar ligimize geri döndük ve bundan sonra uzun bir süre milli maç arası da yok. Bu hafta milli takımımızı tebrik edelim öncelikle tabii ki. Milli takımımız Galler deplasmanında berabere kaldı. Grubu lider tamamladı. Artık ligi de geçtik. Bakalım bundan sonrası için yayınlarımızın takip etmenizi istiyoruz arkadaşlar. Sizlerden ricamız lütfen yayını takip edelim, beğenelim. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.